E, Bayram çöreği dağıtıldı. E, Neler söylemek istersiniz?
Ya açıkçası bugün çok mutluyuz. Bayram çöreği çok eski zamanlardan beri olan yöresel bir adetimiz burada. Genelde Arife günleri olur. Bugün Arife. Gebze Ticaret Odası olarak e, bunun marka ve patentini ve coğrafi işaretini almak, yıllar önce bu girişimleri yapan ve bunlara vesile olan e, oda yönetimimize özellikle çok teşekkür ediyorum ben. E, o dönemde de araştırmaları Ticaret Odası'na yapılmıştı. Hem Gebze Ticaret Odası'nın ben meclis üyesiyim. Aynı zamanda da Dünya Kırım Tatarları Sosyal Projeler Platformu'na başkanlık yapmaktayım. Ee, tabii böyle bir çöreğin bu bölgede yapılması bin dokuz yüz kırklarda e, Kırım'dan gelen e, bizim öz e, kardeşlerimizin e, ailelerinden olan Tatar e, Fahri Usta tarafından yapılan bu çörek. E, o dönemde tabii gazete ilanlarında da oluyordu bu. E, şu fırında Tatar çöreği çıkacak, şu fırında e, şu vakitte çıkacak diye. Bunlar çok değerliydi. E, ve coğrafi işaretinin olması çok kıymetli. Ee, inşallah çok yakın bir zamanda da kent meydanında Tatar çöreğimizin hani, e, bir maketinin olması, bu ürünün de coğrafi işarete sahip olduğunu belirtmek bizler için çok değerli ve çok kıymetli. Hepinizin buradan bayramını kutluyoruz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah herkese şifa olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun efendim.